Eğer oluşturacağınız haritanın Survivor veya Creative olması için şu butonlardan seçebiliyorsunuz. Sağ taraftaki Creative, sol taraftaki Survivor oluyor. Şuradan name yerinden haritanızın ismini yapabiliyorsunuz. Mesela buraya yazalım. Yeni harita. Böyle böyle kaydediliyor. Orada ne kaldı? Kaydediliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuradan Uncharted yerinden ilk baş new yerine geliyorsunuz, sağ üstteki. Sonra sağ üstteki Uncharted yerine geliyorsunuz. Buradan size bir sürü seçenek sunuyor. Flat yaptığınızda her yer dümdüz oluyor. Şu Creative Survivor'ı seçemiyorsunuz flat olduğunda. Old yapınca daha uzun yerler oluyor. Infinity yapınca da normal oluyor yani. Ama old yaparsanız daha çok ormansız bir yerlerde falan doğuyorsunuz. Böyle. Mesela flat dedim. Creative World dedim. Bakın dümdüz alan. İstediğiniz bloğu da koyabiliyorsunuz. Eğer madende misiniz? O zaman kömür böyle tahta kazmayla kırılıyor. Ama demir tahta kazmayla kırılmıyor. Demir stone pickaxe'le kırılıyor. Alıyorsunuz ve fırında işitiyorsunuz. Sonra kömür de alınıyor taş kazmayla. Demir kazmayla altın alınıyor. Demir kazmayla diamond da alınıyor. Ve demir kazmayla bu da alınıyor. Bu da alınıyor. Ve bu da alınıyor. Diğer bununla da alınıyor. Alınmıyor. Yanlış söyledim. Bununla demir alınıyor. Ve bu alınıyor. Diamond kazmayla hepsinden alınıyor. Hem hızlı da kırıyor. Gördüğünüz gibi hem hızlı kırıyor hem hepsini bize veriyor. Minecraft'a başlayanlar için çok ideal bir şey. Hunger Games'e mi girmek istiyorsunuz? Buradan New'e tıklıyorsunuz. Buradan sol taraftaki tuşa tıklıyorsunuz. Sesim az gelirse özür dilerim. Server name en üsttekine böyle atabilirsiniz. Atın kafadan. IP adresi sg.lbs sk.net yazıyorsunuz. Add server dediğinizde tabi sizde internet varsa bu çalışır duruma geliyor. Her eşyanın kendisine göre bir özelliği vardır. Mesela şuradan Survivor alayım. Gündüz de yapayım. Mesela Diamond Sword, bir tane domuz falan bulalım. Veya spawnlayalım. Hemen geliyorum. Mesela koyun. Koyunda bu tek yiyor. Ama başka bir koyunla bunlarla vurarsanız tek yemiyor. Sonra diğerine geçelim. Mesela bu kazma en iyi kazan. Yani şöyle inelim taşlara falan. Bakın kırıyor. Diamond kazma daha iyi kırıyor ama Diamond kazmaya yeri kalmıyor. Yer kalmıyor yani. O Diamond Sword'a giriyor. Mesela şu shovel taş şey. Bu da en iyi toprak kazıyor. Bu Golden Axe. Mesela bakın bu en iyi kazıyor. Ama hemen mesela bu balta hemen kırılıyor ama gerçekten çok iyi kırabiliyor. Mesela bakın iki ağaçlık neredeyse gücü bunun. 3 ağaçlık. Bir tane gücü var. 3 ağaçlık. Bu çok çabuk bitiyor ama o kadar hızlı kazıyor ki. Bir de bunu şeyde deneyelim. Taş. Taş daha yavaş kırıyor. Taşın özelliği shovel'da olduğu için. Mesela iron pickaxe'le kırdım. Wooden pickaxe'le bir deneyelim. Şöyle deniyoruz. Şöyle bu taşı daha yavaş kırıyor. Ve iron pickaxe daha hızlı kırıyor. Sonra başka özellik, Diamond Sword en iyi vuruyor. Bu Diamond Sword'dan daha kötü vuruyor. Mesela deneyelim. Az önce denemiştik. Koyuna tek atıyor. Bu koyuna her şeyin, her mobun gücü aynı. Bu 3 de atabilir.
2 attı. Böyle. Her şeyin kendine göre, her itemin kendine göre bir özelliği vardır. Bir Skywars map'inde misiniz? Ve chestlerden blok çıkarsa, şöyle çıktı diyelim. Ben hepsini almayacağım. Şöyle kafadan itemler alalım. Şunu da bir giyelim. Çok iyi item çıktı. Ah, çok iyi itemler çıktı. Çok güzel. Oo, bayağı güzel şeyler çıktı. Bunları hemen üstüme giymeliyim. Şöyle giydik. Buradan bize blok çıktı ya arkadaşlar. Şöyle diyelim ortaya yol yapacaksınız. Şöyle şurayı kırayım. Bu map'te yanlışlık olmuş azıcık. Bu map'i de indirdim bu arada. Şöyle yol yaparken shift'le şey yapmanız daha kolay olmayacak. Daha kolay olan şöyle koyabilirsiniz. Böyle daha kolayca gidebilirsiniz ortaya. Ortadan da çok iyi itemler çıkabiliyor. Ben kendimi aşağı atacağım. Hı. Düşmedim. Chest'e bakalım. Bakın ne kadar iyi itemler çıktı. Enchanted Golden Apple bile çıktı. Bu şeylerden çıkmadı, çıkmış olamaz da. Bakın neyler basılı. 2000 levelim de ondan değil. Aşağı atlıyorum ve bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum.